Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bir ülke daha savaşa dahil oluyor. Cumhurbaşkanına İsrail ile savaşa girme yetkisi verildi. yedi Ekim'de Hamas'ın İsrail'e yönelik başlattığı saldırılardan sonra savaş durumuna geçen İsrail, Gazze'yi abluka altına aldı. Gazze'yi adeta açık hava hapishanesine çeviren İsrail, yedi Ekim'den bu yana on bine yakın masum sivili katletti. Bölgede tansiyon giderek artarken Cezayir'den de dikkat çeken bir hamle geldi. Cezayir parlamentosunda yapılan oylamada bütün milletvekillerinin oyuyla Cumhurbaşkanı Tebbun'a, İsrail'le savaşa girme yetkisi verildi. O anlarda Filistin halkına destek veren sloganlar atıldı. Şimdi Tebbun'un bir açıklama yapması bekleniyor. Cezayir Ulusal Halk Meclisi, İsrail'in Gazze şeridi başta olmak üzere Filistin'deki saldırıları gündemiyle üç gün önce olağanüstü toplandı. Milletvekilleri, Filistin atkıları takıp, Filistin bayrakları taşıyarak, Cezayir ordusu seninledir Gazze sloganları attı. Cezayir Dışişleri Bakanı Attaf, genel kurula hitaben, bugün İsrail'in Gazze şeridine yönelik şiddetli saldırılarının sebebinin yedi Ekim ile beraber başlamadığına dikkati çekerek, İsrail'in Filistin'i tamamen haritadan silme girişiminin ileri bir aşaması olduğunu vurguladı. Yemen'deki İran destekli Husiler de geçtiğimiz hafta İsrail'e savaş açtıklarını duyurmuştu. Alarm durumuna geçen İsrail ise Kızıldeniz'e savaş gemileri göndermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.